Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün sizinle bağımlılıkla ilgili sohbet etmek istiyorum. Ben size kendi e, seanslarımdan e, bir örnek göstermek istiyorum. Dün akşam e, bir hanımefendi geldi. İlk defa bana geldi ve e, kendisini bana anlatmaya başladı. Dedi ki son zaman kendimi e, iyi hissetmiyorum, sıkılıyorum, uykum bozuluyor. E, günlük hayatta bir sürü stres var. Zaten bu pandemi yüzünden işlerim de bozuldu. Keyfim hiç yok. Onun için e, size gelmek istedim. Çünkü e, artık e, duygu durumuyla ve e, ruh sağlığımla ben baş edemiyorum. E, ve sohbet sırasında e, ben şunu sordum. Bu her zaman psikiyatrist doktor sorar. Çünkü stres yüzünden bizim ilk e, neler etkilen, etkiliyor, e, etkileniyor? Uyku. Ve ben sordum, uykunuz nasıl? Ve şunu söyledi. Eğer ben bunu sormasaydım herhalde bu konu asla ortaya çıkmazdı. Bana şunu söyledi. Aslında uykum çok bozuldu ve ben e, akşam rahatlamak için içki içiyorum. Ancak sonra uykum geliyor. Sevgili arkadaşlar, ben e, bunu o kadar sık duyuyorum ki danışanlarımdan. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Eğer insan geriliyorsa bir bakınız dünyaya. Ne kadar çok e, alkol tüketiliyor. Neden sizce? Çünkü çoğu insan günlük e, gerilimi, günlük stresi e, atmayı bilmiyor. Çünkü kimse bize bunu öğretmedi. Ne okullarda ne ailelerimizde e, yöntemleri kimse bize öğretmiyor. Ve biz içgüdüsel olarak ne seçiyoruz? Ya fazla yemek yiyoruz, ya tatlı abartıyoruz, değil mi? Veya içki içiyoruz. Neden? Çünkü bu en kısa bir yol. Akşam bir bakınız, filmlerde de gösteriyorlar. Etraflarda da mutlaka siz onu görüyorsunuz. İnsanlar ne diyorlar? Ben rahatlama ihtiyaç duyuyorum. Biraz içki içeyim, gevşeyim, rahatlayayım. Değil mi? Demek ki içki bizim sinir sistemimizin üzerinde çok büyük bir etkisi var. Hangi etki? Bizi relax yapıyor, bizi gevşetiyor. O zaman ne oluyor? Var olan problemleri biz o kadar duygusal yaklaşmıyoruz. Bizim için o kadar büyük bir felaket gibi gözükmüyor. Gözümüzde onun önemi biraz biraz azalıyor.
Tamam mı? Gerçekte e, belki büyük bir stres yahut da az bir stres, belki biz onu büyük algılıyoruz. Ne olursa olsun. Ancak bu içki bizi ne yapıyor? Relax yapıyor. O zaman insanlar dünyada içki hangi amaçla kullanıyorlar? Çoğu ilaç yerine onu koyuyorlar. Değil mi? Gevşemek için kullanıyorlar. Relax olmak için kullanıyorlar. Yani resmen bir ilaç yerine koyuyorlar. Yani gidip de psikiyatriste bu konuları pek anlatmıyorlar. Neden? Çünkü bizi hepimize son derece normal geliyor. Ya akşam bir iki kadeh içtim, rahatladım, burada ne var? Neden bize o kadar normal geliyor? Ya ailemizden gördük, ya babamız aynısını yaptı, ya filmlerde gördük, yahut da çevreden öğrendik. Öyle değil mi? Evet. Bakınız. Demek ki bize hiç bu garip gelmiyor. Ne olacak? Biraz içki içtim. Ve hiçbir kimse aklına gelmiyor. Ben bir gideyim, bir psikiyatrist ya da nöroloji uzmanı bir danışayım. Burada bir e, gariplik var. Neden ben e, yirmi yaşlarında ya da on sekiz yaşlarında alkole ihtiyaç duymadım? Bir şekilde gevşeyordum. Bir şekilde rahatlıyordum. Ve e, çok rahat da her şeye rağmen uykuma dalıyordum. Peki neden ben şimdi gevşeyemiyorum, rahatlayamıyorum ve uykuya dalamıyorum? Bir bakın, siz kendinize bu soru sordunuz mu hiç? Eğer sormadıysanız mutlaka sorunuz. Çünkü bu doğal bir şey değil. Bu normal değil. Her normal insan, her doğal bir organizma, biyolojik bir organizma kendi kendine rahatlatmaya, gevşetmeye ve relax hale getirmeye mutlaka becerilere sahip. Ancak insanlara çok kolay geliyor. Biz o amaçla, yani o ruh hali gelebilmek için içki kullanıyoruz. Sonra ne oluyor? Bu zararlı mı? Bu çok zararlı ve çok tehlikeli. Neden? Çünkü sonra o doz bizi artık gevşetmiyor. O doz bizi artık uyutmuyor. Yani o doz asla bize yeterli gelmemeye başlıyor ve biz dozu artırıyoruz. Uyuyabilmek için artık bir, bir kadeh bize yetmiyor. O zaman ikinci kadeh, üçüncü kadeh, beşinci kadeh ve biz yavaş yavaş yani kendimizi bir şişi bitirmiş insan olarak görüyoruz. Bu şekilde bağımlılık gelişiyor sevgili arkadaşlar. Eğer sizde bu tarz bir problem varsa, eğer siz kendinizi e, gevşemeye, rahatlatmaya ihtiyaç duyuyorsunuz ve arada sırada bile olsa içki kullanıyorsunuz o amaçla, o zaman hiç beklemeyiniz. Mutlaka ve mutlaka bir psikiyatrist doktora gidiniz. Çünkü sizi belki de bitkisel bir ilaç tavsiye eder doktor. Belki sizin bilinçaltınızda başka bu kadar sizi e, gerilim yaratan e, başka problemler var. Belki sizin Efendime söyleyeyim hormonal bir bozukluk var yahut da kimyasal bir bozukluk var. Yani ve sadece içkiyle rahatlayarak siz kendinizi yani bütün bunları kapatmış oluyorsunuz ve asıl problemi de çözmüyorsunuz. Sonra ne oluyor? Sonra bağımlılık gelişiyor. Sonra sinir sistem bozuluyor. Sonra kimya bozuluyor. Uykunuz bozuluyor. Tamam. Ve siz ister istemez sonra mutlaka depresyona giriyorsunuz. Ve kişilik bile etkileniyor ve bozuluyor. Yani ertesi sabah siz eskisi gibi enerji dolu, hayat dolu, e, dinamik ve başarılı bir kişi olarak kendinizi hissetmiyorsunuz. Sabah çok ağır bedeli ödüyorsunuz. Yorgunluk, isteksizlik e, ve ister istemez akşam beklemeye başlıyorsunuz. Bir akşam gelsin ben içki içeyim de rahatlayayım. Tamam mı? O yüzden eğer buna benzeyen sıkıntılarınız varsa lütfen bu videoyu dikkate alınız. Bana bu videonun altına bol bol soru sorunuz ve eğer e, isterseniz ben bu konu ile ilgili başka bir video da çekerim. Çünkü gerçekten günlük e, hayatımızda bu problemi yaşayan çok kişiler var. Hepinize teşekkür ederim. Kendi e, sağlığınıza dikkat ediniz. Ruh sağlığınıza çok dikkat ediniz. Soru sorunuz, like, dislike koyunuz ve bu bilgiyle mutlaka arkadaşlarla paylaşınız. İyi günler.